Hepinize merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım evde vaktiniz keyifli geçiyordur. Bir atıştırmalık videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda neler yapacağız? Marshmallowlu bir popcorn yapacağız. Kokusuyla mest eden, sokak lezzeti olan bardakta mısır yapacağız. Patates krokete benzer ama ondan daha güzel bir şey yapacağız. Ve şipşak sufle yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Önce size marshmallowlu popcorn için malzemelerimi sayayım. Ne kullanıyoruz? Ee, tabii ki şaşırdık mı? Marshmallow kullanıyoruz. Patlamış mısır kullanıyoruz. Mısırı patlatmak için yağ kullanıyoruz. Ve marshmallow'u eritmek için tereyağı kullanıyoruz. Onun dışında başka bir şey kullanmayacağız. Daha önceki eğer böyle baharatlı vesaire yapıyorsanız popcornunuzu, baharatlı popcorn yaparken genellikle yağına biraz baharatlarından da ekliyoruz. Ama bunda öyle bir şey yapmayacağız. Önce mısırı patlatacağız. Daha sonra diğer aşamasına geçeceğiz. Önce mısırı patlatalım. Mısırlarımız patladı. Şimdi ayrı bir tencereyi ocağıma alıyorum. İçine bir iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağım eridikten sonra içine marshmallowlarımı ekliyorum. Marshmallow'un oranını arttırabilirsiniz. Marshmallowlarım eriyene kadar karıştırıyorum. Böyle iyice eriyecek ve su gibi olacak resmen. Marshmallowlar karamelize de oluyor bu sırada. O yüzden tadı inanılmaz e, güzel olacak. E, sürekli karıştırın ki yanmasın. Mısırlarımızın içine alıyoruz. E, marshmallow e, karamelize ediyoruz. Karamelize olmuş olan o şeker yakıcı olabiliyor. O yüzden elinize dikkat edin e, karıştırırken de ve çok böyle e, hızlı ve seri karıştırmak gerekiyor. E, çünkü karıştırmazsanız tek bir parça haline yapışır ve ayırmakta güçlük çekersiniz. Ama tadı, tadı tüm bu zorluklara, tüm bu şeye değiyor. Ama diyorum ya, yani e, tüm bu zahmete, tüm bu uğraşa, her şeye değiyor. Bu A V M'lerde falan böyle başını böyle baş döndüren bir kokusu olan bardakta mısır e, yapacağız bugün. Bu dönemde de evde e, keyifli vakit geçirmek istiyorsak sokak lezzetlerini de neden denemeyelim? İşte deniyoruz. E, bardakta mısır yapacağız. Size hızlıca malzemelerimi sayıyorum. E, konserve mısır kullanıyorum. Ben şöyle e, karabiber, tuz, pul biberi, bir e, Kasenin içerisine koydum. Onları kullanacağım. Siz e, acıyla hiç aranız yoksa pul biber koymayın. Ya da hafif renk vermesi istiyorsanız acısız versiyon pul biberler var. Onlardan ekleyebilirsiniz. Tuz damak tadınıza göre. Karabiber yine e, damak tadınıza göre ama bence ekleyin. Sarımsak tozu kullanabilirsiniz. Öğrendiğim kadarıyla dışarıda kullanılanlara sarımsak, yani dışarıda yapılanlara sarımsak tozu kullanılıyormuş. E, ben evde sarımsak tozu bulundurmadığım için içine eklemeyeceğim. Tereyağı kullanıyoruz. Yine öğrendiğim, <laughs> edindiğim bilgilere göre dışarıda margarinle yapılıyormuş. Evde margarin bulundurmadığım için tereyağı ile yapıyorum. Siz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen yüzde yüz ben o lezzeti elde etmek istiyorum diyorsanız margarin kullanıyorlarmış. Üzerine ben parmesan rendeleyeceğim. Siz isterseniz kaşar rendeleyebilirsiniz. İsterseniz başka herhangi bir peyniri rendeleyebilirsiniz. Ben parmesanla çok yakıştırdım. Şimdi ocağa alıyorum. Bunun bütün olayı yağ, maalesef yağ. Böyle bir yemek kaşığı dolu dolu yağ koyuyorum. Tereyağı ekledim. İsterseniz arttırabilirsiniz oranı ama ne gerek <laughs> var. İçine mısırlarımı atıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sonra pul biberimi, karabiberimi, tuzumu böyle bir kaseye koymuştum. Pul biberi biraz az koyuyorum. Şöyle parmesan rendeliyorum. Parmesanı içinde eritiyorum. Altını kapatalım. Ve hazır. Yani e, gördüğünüz gibi çok hızlı, çok basit ve çok lezzetli. Döke döke. Üzerine yine parmesan rendeliyorum. Çünkü niye? Bol kalori almayalım. <laughs> Sıra geldi bunun tadına bakmaya. Ve yedikçe <laughs> yiyorum. Çok kolay yapılıyor. Ve e, işte konserveyle yaptığınızda üstelik e, ya da işte dondurulmuş mısırla yaptığınızda yani resmen mısır ısınana kadar işte yağıyla, e, yağıyla baharatlarıyla karıştırıp e, bardağa alıyorsunuz. Mükemmel. Sıra geldi üçüncü tarife, patates e, tarifi. Yani bu, buna bir isim bulalım. Çünkü bu patates kroket değil. E, işte patates kızartması değil. E, patatesle yapılan bir şey. <laughs> Çubuk patates diyeyim. E, haşlanmış patates kullanıyorum. E, süt kullanacağız. Süt yerine krema kullanabilirsiniz. Bir tane patatese e, iki buçuk yem-, e, yemek kaşığı kadar, üç yemek kaşığı kadar süt koyuyorum. İsterseniz e, siz yarım paket krema koyabilirsiniz. Nişasta kullanacağım. Aldığı kadar mısır nişastası kullanıyoruz. Patatesi hamur haline getireceğiz ya, o hamuru e, yayacağız. Böyle merdane yardımıyla biraz açacağız ve uzun ince şeritler halinde keseceğiz ve kızartacağız. İşte, e, sonra da istediğiniz yanına herhangi bir sosla muazzam. Böyle haşlanmış patatesimi bir patates ezici yardımıyla eziyorum. Tuzumu koyuyorum. Karabiberim, Karabiberimi koyuyorum. Sütümü bu aşamada ekleyeceğim. Nişastamı bir yemek kaşığı, hatta iki yemek kaşığı ekliyorum. Artık bu aşamadan itibaren eller devreye giriyor. Hemen şöyle ele yapışmayacak kıvama getireceğim, bir hamur gibi düşünebilirsiniz. Biraz nişastayı koyuyorum. Şöyle açıyorum. Şöyle şeritler kesiyorum. Şimdi yağımızı kızdırıyorum. Kızartacağım. Ve sonra hazır olmuş olacak. İşte bu hazır. Parmak patateslerim. Her zaman alışık olduğumuz patatesden farklı. E, tadı güzel. E, hani böyle hep aynı şeyleri yapmaktan sıkıldığımız bir dönemdeyiz ya. Biraz farklılık olsun diye bunu yaptım. İşte hazır. Şimdi şipşak şıp, şipşak sufle yapacağız. Şeker kullanmıyoruz bunda. Bal kullanacağız. İsterseniz şeker kullanabilirsiniz aynı oranda. Neler kullanıyorum? Yumurta kullanıyorum, tereyağı kullanıyorum. Süt kullanacağım yarım çay bardağı kadar. Kakao kullanıyorum üç yemek kaşığı. Kabartma tozu, vanilya kullanıyorum. Çikolatayı şöyle yapıyoruz. Damla çikolata kullanıyorum ama e, şimdi biraz içine karıştıracağız. Biraz arasına koyacağız. Yani kullandığınız çikolatayı biraz kenara ayırın. Aklınıza gelebilecek tüm tatlılardan bence çok hızlı oluyor. Bir dakika içerisinde hazırlanıyor. Sadece malzemeleri karıştırıyoruz. Çırpıyoruz. Şöyle sufle kabım var. Bunun içerisine alıyoruz. Bunun yaklaşık üç tane, üç kişilik falan çıkıyor şu malzemelerden. Ve çikolata konusunda şurada oluyoruz yani. Önce yumurtayı şöyle biraz çırpıyorum. iki yemek kaşığı balımı ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. dört yemek kaşığı eritilmiş tereyağını koyuyorum. Tereyağını da beraber şöyle çırpıyorum. Şimdi içine yarım çay bardağı sütümü ekliyorum. Kakaomu ekliyorum. üç yemek kaşığı kadar kakaom var. Yarım paket vanilyamı, yarım paket kabartma tozum. Şimdi artık çırpma teliyle işim bitti. Bir tane spatula yardımıyla ununu ekleyeceğim kontrollü bir şekilde. Yarım su bardağı unum var. Şimdi içine damla çikolata ekliyorum. Gördüğünüz gibi şipşak hazır oldu. Hemen şöyle bir kaşık önce koyuyorum. Şimdi içine kalan çikolatamı koyuyorum. Şimdi hazır. Bunu mikrodalgaya götürüyorum. elli sekiz elli dokuz saniye kadar içinde pişireceğiz. Pudra şekerini serpiyorum.
Umarım beğenirsiniz, umarım denersiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Ayrıca beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.